Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hamilelik molası bitti. Bergüzar Korel yeni rolünde Müge Anlı'nın rakibi oluyor. Hayranlarıyla yeniden dizilere dönüşünü kutladığı bir süreçte kızı Leyla'ya hamile kalması ve doktorların dizi setlerindeki yorgunluğu zararı olabileceğinin tavsiyesi sonrasında kanlı yayın projesi ertelenmişti. Bergüzar Korel'in heyecanla beklediği kanlı yayın dizisi için hazırlıklar yeniden başladığı ortaya çıktı. Setlere yeniden dönmeye hazırlanan yapılan Bergüzar Korel uzun bir aradan sonra tekrar kamera karşısına geçeceği ortaya çıktı. Sabah ve öğlen programlarında cinayetleri çözme, kaybolan insanları bulma hedefiyle uzun yıllardır yer alan televizyoncu Müge Anlı'nın ortaya koyduğu formatın dizi versiyonunu kanlı yayın projesi izleyeceksiniz. Neslihan Turhan isimli bir televizyon sunucusu olarak izleyicilerin karşısına çıkan Bergüzar Korel bir anlamda Müge Anlı'ya rakip olmuş olacak. Televizyonda cinayetleri çözmeye çalışan Neslihan karakterli ünlü oyuncu açısından çok farklı bir deneyim fırsatını almasına sahip olacak. Ayrıca Müge Anlı ile karşılaştırılacak olan Neslihan Turhan karakterinin sosyal medyada çok etkili olabilmesi ihtimali büyük.